Herkese selam arkadaşlar. Biz şöyle ma aile olarak markete gidiyoruz. Çocukların istekleri bitmiyor. Eşim, küçük kızım.
Defne Hanım bu.
O da gelmek istedi. Oğlum. Şimdi kamerayı oğluma vereceğim. Oğlum çeksin. <laughs> Benim kameramanlığımı oğlum yapıyor. Sağ olsun.
Bıçak geldi işte bir de.
Sen ne?
Bıçak geldi bir de.
Evet.
Baba. Oyuncak.
Çok güzel yerler değil mi?
Oyuncak alacağım kızım ben sana.
Evet. Ben de oyuncak alayım baba.
Gel oğlum yanıma.
Baba belgede mi gidiyorsun?
Efendim?
Oğlum yanan eve hangi aradan gitmiştik biz?
Nerede yanında?
Şöyle ara bir yol vardı. Geçtik herhalde oraya.
Bir ara yol vardı, evet.
Ha şurası şurası.
Ha?
Şu ara yok şu an.
Ha oradan gidiyorum işte.
Koku geliyor baksana da.
Baba.
Sen de
Çok öyle oldu.
çok yoruldum.
Çok yoruldum. Yavaş yavaş yürüyorum.
Değil mi kuzum? Hı?
Buraya kadar geldik o gün yangın günü.
Hı.
Çok tanker e, aracı burada vardı. İşte bir tane itfaiye aracı vardı. Acaba dedim tepeden mi söndürmeye çalışıyorlar? Bilmiyorum artık nasıl yaptılar. Haberlere düşmüş zaten. Zeynep sen <laughs>
Defne. El salla bakalım.
el salla kızım.
Aa nasıl asıyor maşallah. Lan kardeş. Böyle lan.
Hani sabah sporumuzu yapmış oluyoruz.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Biz düştük yollara. Eşim bugün de burada. Yarın dönecek Adana'ya.
Allah şükürler olsun.
Geçenki videolarımda da yine çekmiştim Aşıklar yolunu. Ee, yol mesafesi bayağı var. Marketle. Aramız bayağı bir mesafe var.
Ama çok güzel.
Yokuş olmasa sıkıntı yok da yokuşlar yoruyor insanı.
Çok güzel.
Ama şu manzaraya bakar mısın? İşte bunları gördüğün zaman
Pişeceksin ya.
Ben, ben bu şey istiyorum ben.
Az kaldı kızım, az marketten alırsın.
tam bundan sonra yokuş yok yani yürüyebilir o.
Yürüyeceğim annem.
Gel elini ver anneciğim. Heh.
Allah şükürler olsun. Sana yarısı.
Oğlum şu sarı çiçeği çeker misin? Ne kadar güzel bir Biraz yolları temizliyor. <laughs>
Sevaptır ha o.
He?
Sevaptır onları temizlemek.
Yolları mı?
Abi.
Yine bayağı bir rüzgar var. Rüzgarlı bugün. Poyraz var.
İyi Poyraz var.
Hadi
Kenara gel oğlum. Bundan bir tane var ya, doksan lira. Ne ne? Nereye gidiyorsun?
senin bileceğin iş.
Ben gidip gidiyorum.
Markete mi gidiyoruz? Ne alacağız marketten?
Kakaolu süt, kefir, değil mi kızım?
Bak, dede, dede,
Sen de?
Araba geliyor.
Ha şey,
dede.
e,
He tamam. Tamam var ya kızım alalım.
Uf, hayat var burada, hayat. Hayat var bu doğada yaşamak.
Kurban olayım Allah. Taşların içinden,
İnsana enerji veriyor değil mi?
taşların içinden ağaç çıkıyor ya.
Evet. İnsana enerji veriyor burada.
Rahmandır ve Rahim'dir.
Ama hayatım bile buldum mu ev kaçırma.
Ama biraz pahalı burada evler.
Ya yüz liraya yüz liraya var mı?
Yok.
Ha.
Anca arsayı o fiyata alıyorsun. Bak hep bu sene çok e, taşınan ev oldu.
Şuradan yürü, şuradan. O kenardan yürü. Hadi.
E sen, sen niye oradan gidiyorsun?
Ben o tarafa...
Biraz biraz gelebiliriz.
Gerek yok ha.
Evet. Hadi bakalım. Otur kızım.
Ha şu ota otur.
Hadi çimene otur kızım.
Hoppala. Öte götür gidelim. Mangalı da.
Defne el salla. Defne.
Evet, harika.
El salla bakalım.